Ve gün sonu kaldığı yerden devam ediyor. Kripto konuşacağız dedik. Helin Çelik, kripto para uzmanıysa bizlerle birlikte. Helin, hoş geldin.
Teşekkür ederim Özlem Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Birlikte güzel yayın olsun. Öncelikle kripto para küresel tarafta e, uzunca bir süredir aynı hareketi devam ettiriyor ama talep nasıl, hacim tarafı nasıl? Kripto paranın market cap'inden biraz bahsedecek olursak hangi detaylar yer alıyor? Şöyle genel büyük taşları bir koyalım. <laughs>
Evet. E, şimdi dün biraz daha toparlanma izleri belirgindi ancak bugüne baktığımız zaman ağırlıklı olarak satıcılı bir seyrin hakim olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle Bitcoin'de zararda olan sayısı e, son bir ayın en yüksek seviyesine ulaşmış durumda. Ethereum'la Bitcoin arasındaki bağların bir nebze de olsa zayıfladığını gözlemliyoruz. Son aylık korelasyonu incelediğimiz zaman yüzde yetmişe geri çekildiği gözlemleniyor. Bu da Ethereum'un biraz daha e, bazı zamanlarda sakin ilerlemesinden ve Bitcoin'in e, bu sakinliğe e, nazaran biraz daha sert düşüş yaşamasından kaynaklandığını söyleyebiliriz. E, global ölçekte baktığımız zaman Avrupa Birliği Konseyi bugün bir e, önemli bir karar verdi ve e, burada e, kripto varlık düzenlemesiyle alakalı olan MiCA'yı onayladı. yirmi yedi üye devletin bağlı bulunduğu bir e, konseyden, bir birlikten bahsediyoruz ve bu da Avrupa Birliği'ni kripto para birimlerinin düzenlenmesi açısından e, en büyük yetkili merci yapıyor ülke bazında bakacak olursak ve ağırlıklı olarak e, kara para e, aklama politikasıyla alakalı sert keskin kuralların geçeceğini ve lisanslamaya tabi olacağını geliştiricilerin söylememiz mümkün. Diğer taraftan stable coin'lerle alakalı e, bir e, rezerv göstermek zorunluluğu ve bu rezervi kanıtlama zorunluluğunu getiriyor. Aslında finansal piyasaların içerisine entegre etmekten geri kaçmıyor ancak bunu olabildiğince düzenlemeye çalışıyor ve e, bu Avrupa Birliği e, Konseyi tarafından onaylandığı için üye devletlerin hepsini kapsayacak. Dolayısıyla e, emsal teşkil eden de bir e, görünüm var açıkçası ve diğer ülkelere baktığımız zaman e, örneklem olarak alabilecekleri çok fazla done e, olmuş oluyor. Diğer taraftan e, A B D kanadında borç tavanı limiti konuşuluyor. E, Yellen'ın öne sürdüğü ve e, piyasaları çalkalayan bir hamleydi açıkçası. E, bu borç limitiyle alakalı işte resesyon endişeleri gibi konular kripto para birimlerini biraz daha çekimser hale geliyor, getiriyor. Ancak e, tabii ki bir resesyon, bir sıkıntı, kriz ortamı oluştuğu zaman eğer böyle bir e, açmaz içerisine girilebilirse o zaman kripto para birimleri bir e, pozitif ayrışabilir A B D borsalarından ve bunu yatırımcının dikkatle takip etmesi gerekiyor. Çünkü hem ayrışmaların olabileceği bir döneme girebiliriz hem de kripto para birimlerinde e, ağırlıklı olarak satış belki de beklerken tam tersi bir hamleyle e, mini bir rally gelebilir ama bunu tabii ki de söylemek için biraz erken. Çünkü bir de Fed tarafı var ve Fed'in e, bu yıl sonuna kadar faiz indiriminden e, bahsetmeyeceğini söylememiz mümkün ve F E D yetkililerinin konuşmalarına baktığımız zaman gerekirse faiz artırımı yapmaktan geri kaçınmayız, geri durmayız e, tarzı söylemler var ve bu da piyasayı strese sokan öğeler arasında. Çünkü yatırımcının beklentisi son faiz artırımı ve en kötü ihtimalle faizleri sabit tutma düşüncesiydi ama şu an itibariyle son açıklanan rakamlar e, ve F E D yetkililerinin e, söylemleri üzerine bundan bahsedemiyoruz. Dolayısıyla yatırımcı çekimser e, bir tavır sergiliyor ve kritik direnç bölgelerinden dönüş almaya başlıyoruz. E, hacim tarafına bakacak olursak e, alış satış rasyolarında satışa e, yatırımcının yüzünü döndüğünü söylememiz mümkün. Satış rasyoları biraz daha artmış durumda ve e, piyasayı e, açıkçası boğa, boğalar piyasayı şu an itibariyle elinde tutamıyor. Daha çok e, satıcılı bir seyir görmemize neden oluyor. Özellikle Ethereum e, dolara bakacak olursak bin sekiz yüz elli seviyelerinden F E D'le karşılaştığını gözlemliyoruz. E, Bitcoin dolara baktığımız zaman yirmi yedi bin altı yüz seviyeleri kritik dirence tam olarak test etti ve buradan bir dönüş aldı. E, bu dirençler kırılmadığı müddetçe ufak tefek gerilemeler e, gözlemlenebilir. O yüzden yatırımcının dikkat olmasına fayda var.
Evet, şimdi e, bu detayları aldık. Daha boğa piyasasına var belli. Yatırımcılar biraz daha bekleyecek. Fed'e bu kadar artık duyarlı. Önceden Asya bölgesinde Çin miydi, Amerika mıydı, ta o dönemleri hatırlayacak olursak aslında yön tayin etti. Yani doların e, kontrollü o merkeziyet tarafının, güçlü merkeziyet tarafına istinaden tam tersi bir e, nasıl diyeyim, yatırım tarafı var. Yatırım paralarının, nakit akışlarının geçtiği bir alan var. Artık bu kendini kanıtladı. Doğru lo-, lo-, e, lokasyonu buldu, ilerliyor. E, peki Helin, şimdi biz neleri takip ettik? Kriptoda altın ve D X Y ile ilgili korelasyonlar çok önemliydi. Altının yükselmemesinin iki bin doların üzerinde bir, yani şöyle güçlü bir alımla yukarı çıkmamasının en büyük temel nedenleri bence benim, e, izlemlerim hem değer saklama aracı olarak hem de gerçekten pastanın öyle bir dilim aldı ki Bitcoin gerçekten altının en büyük pasta diliminden pay alan, bugüne kadar gelmiş geçmiş, <laughs> hani doların dışında diyelim, e, en güçlü yatırım tarafı. Bir diğer tarafta da D X Y ile tabii ki senin de anlattıklarından yola çıkacak olursak doların gücüyle ilgili bir ters korelasyon yönü var. E, istersen buradaki korelasyonlar son zamanlarda ne kadar takibinde Bitcoin'in ya da kripto paraların diyelim. E, ya da, e, buradan özellikle dikkatini çeken son adımlar neler, Bitcoin nelerin daha çok duyarlı olduğunu anlattın ama şöyle endeks ya da para birimleri özelinde girecek olursak buradaki korelasyonlardan biraz detaylarıyla dinleyelim Helin Çelik'ten.
Evet, e, Bitcoin'in şu an en fazla korele olduğu, yani pozitif uyum içinde ilerlediği enstrüman Nasdaq açıkçası.
Hı hı. Hı.
Nasdaq'la, yani A B D borsalarıyla birlikte hareket ediyor ve daha çok riskli varlıklar statüsünde e, işlem görüyor. Altına bakacak olursak biz pandemi zamanındaki bu süreçte e, sonlarına kadar neredeyse altınla Bitcoin'in pozitif korelasyonu olduğunu gözlemlemiştik ama bu korelasyon kaybedildi.
Hı hı.
Biraz daha e, riskli varlıklar statüsüne geçince Bitcoin e, Nasdaq'la daha ziyade e, daha pozitif bir uyum içinde ilerliyordu.
Hı.
Son aylara baktığımız zaman altın ve Bitcoin arasındaki korelasyonun biraz daha fazla kurulmaya başlandığını gözlemliyoruz. En azından yüzdesel olarak e, o geçmişteki kaybedilen e, arayı biraz kapatmaya başladı.
Doğru.
Bunun da sebebi aslında hem karışık verilerin geliyor olması. Bir taraftan çünkü e, resesyon korkusu var, e, kriz ortamı var, bankacılık krizi atlatılıyor. E, atlatılıyor mu? Bu da çok büyük bir soru işareti. E, böyle durumlarda güvenli liman rolüne bürünmeye çok hazır Bitcoin. O yüzden ben e, aslında yayının başında yatırımcı dikkatle takip etsin, çok ciddi bir kriz aşamasında Bitcoin daha farklı bir performans gösterebilir e, diye bu, bu yüzden söyledim. Çünkü A B D borsaları ve belki dolar endeksi çöküşe geçerken e, Bitcoin daha farklı bir performans sergilemeye e, yüzünü dönmüş durumda. Ama tabii ki bu verileri e, şu andan itibaren e, konuşmak biraz erken olur.
Doğru.
Sadece rotamız belli. Eğer sıkıntılı bir durum olursa, bu tarz bir sıkıntı olursa Bitcoin'in performansı farklı olur. E diğer taraftan dolar endeksiyle şu an negatif korelasyona sahip, bunu e, her halükarda koruyacağını düşünüyorum. E, ikileme düşen yatırımcı dolar endeksi ve Bitcoin grafiğini ağırlıklı olarak e, önüne koyabilir ve e, bir tanesi negatif ilerlerken diğer diğeri e, biraz daha pozitif ilerleyecektir. Buna göre işlemler yapabilir. Altcoin'lere baktığımız zaman Bitcoin, yani biz e, hani korelasyonun Ethereum ve Bitcoin arasındaki korelasyonun yüzde yetmişe kadar gerilediğini söylüyoruz ama e, günün sonunda Bitcoin lokomotif ve Bitcoin'in ani refleks gösterebileceği her şeye altcoin'ler de refleks gö- gösterecektir. Ancak ve ancak çok böyle spesifik bir haber akışı e, yatırımcıyı yerinden kaldıracak, uyandıracak ya da tam tersi e, satış yapmasını sağlayacak bir e, haber akışı olmadığı müddetçe Bitcoin'in peşinden gidecektir altcoin'ler.
Hı hı.
Ama burada da e, hacme baktığımız zaman anlık dönüşümlerde her zaman e, eğer pozitif bir gelişim olacaksa e, buradaki dilim Bitcoin'e gidiyor.
Doğru.
E, bunu geçtiğimiz süreçte otuz binlere giderken de gördük açıkçası. Altcoin'ler biraz daha cılız ilerlerken e, Bitcoin kendi başına e, piyasayı götürmeyi başarmıştı.
Hı hı.
Ama tam tersi e, bu cılızlaştığımız ya da işte e, düşüşlere gebe olduğumuz bir piyasa koşulunda altcoin'lerin daha fazla ezilmeye başladığını gözlemlemiş oluruz. O yüzden yatırımcı bu çerçevede aksiyonunu alırsa biraz daha rahat etmiş olur. Bir de son zamanlarda e, ani fiyat hareketliliklerine bağlı Toplanan işlemlere baktığımız zaman e, global ölçekteki borsaların e, likiditasyonlarına baktığımız zaman ciddi kayıpların yaşanmaya başladığını ve e, bu bunun da piyasanın e, çöküşü sırasında, satış baskısı sırasında biraz daha fazla e, katlanarak büyümesine neden olduğunu gözlemliyoruz.
Hı hı.
E, kaldıraçlı piyasada işlem yapan yatırımcının biraz daha e, fazla ezildiğine şahit oluyoruz. Buradan onu da not düşelim. E, ne kadar fonumuz büyük olursa olsun kripto para birimleri gerçekten volatilitesi yüksek olan e, enstrümanlar ve dolayısıyla her zaman işlemlerimizi dikkatli yapmakta fayda var. Genel çerçevede de dolar endeksine bakacağız, Nasdaq'a bakacağız, Bitcoin'e bakacağız.
Hı.
Altın Bitcoin korelasyonu bu aralar kenarda durabilir ama bir gün e, masanın üzerine çıkabilir. Bunlara göre işlemlerimizi yapabiliriz.
Peki Helin, e, şimdi bakıyorum yirmi altı bin dokuz yüz dolar, sonra bir sıçrıyor doksan beş dolar anlık kazancı var. Yani yüzde bir iki arası volatilite var. E, zamanında hani dedik ya, kriptoda Bitcoin yönü belirleyen, tayin eden artık bir endeks gibi ama Ethereum'dan işlevi farklı, Ethereum taşıdığı yük başka vesaire. Ama zaman zaman şu ayrışmaları gördük. Bitcoin yatay giderken altcoin'ler canlanıyor. Bitcoin rally yaparken o kendi içindeki pas dilimini öyle bir çekiyor ki altcoin'ler düşüyor. Bu da zaman zaman oldu.
Evet.
Şu an mesela Bitcoin uzunca bir süredir yatay, değer saklama aracı, altın vesaire güvenli liman. Hani Bitcoin'de o sıralarda senin de anlattığın detaylarla birlikte farkındalık yaratarak ilerledi. yirmi bin doların üzerine, yirmi beş bin doların üzerine atıp biraz rahatladı. Ama altcoin'lerde, yeni çıkan ürünlerde nasıl yaklaşmak lazım? Portföylerde, kripto parada altcoin mi ağırlıklı gitmek lazım yoksa Bitcoin, Ethereum her zaman pastanın en büyük dilimine yine sahip olması lazım? Ne dersin? Bu süreçte kısa vadede şöyle bir portföy, yani iki aylık, bir aylık böyle denklemler giderse ki yirmi dört saat açık bir piyasadan, dünyaya açık bir piyasadan bahsediyoruz. Çok da muhtemel görünmese de bir portföy oluşturalım stop loss'la. <laughs>
<laughs> Evet. E, şimdi e, çok güzel bir yere değindiniz açıkçası. Çünkü altcoin'ler, özellikle yeni çıkan coin'ler şu an itibariyle likidite oranı o kadar düşük ki hani piyasa e, baktığımız zaman üç trilyon dolarların üzerini görmüştü ve şu an itibariyle biz yani yeri geldi bir trilyon doların altına sarktığını gördük hacim açısından.
Evet.
Hacim zayıfladıkça belli başlı hacimsiz kripto para birimlerindeki hareketin biraz daha e, sert geçtiğini gözlemliyoruz.
Hı hı.
Özellikle bir kripto para birimi yeni çıkıyorsa traderlar, e, yatırımcı grupları o kripto para birimine giriyor ve hacimsiz piyasada fiyatı yükseltiyor.
Evet.
Ama yeni giren yatırımcı biraz burada e, açık konuşmak gerekirse mağdur olabiliyor, tepeden alıyor çünkü daha fazla yükseleceğini düşünüyor ama hacimsiz piyasada yükseldiği için yüklü bir satış geldiği noktada e, bu sefer yerle bir oluyor kripto para birimi.
Hı hı.
Eğer trader değilsek, anlık işlem yapmıyorsak, e, biraz daha orta vade düşünmüyorsak, Sürekli al sat yapıyorsak bizim altcoin'lere çok fazla girmiyor olmamız lazım.
Hı hı. Ha.
Ee, şöyle girebiliriz.
Proje ne olursa olsun ya da nasıl bir ürün olursa olsun, Ethereum tabanlı vesaire, genel altcoin'lerde bir risk var o zaman senin nezdinde, değil mi?
Evet, öyle, yani yeni çıkan coinlere karşı her zaman temkinli olmakta fayda var.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
E, portföyün bir kısmı ayrılabilir ama üzmeyeceği, yani bu yatırımcıyı üzmeyecek bir tutar olmalı ve e, dengeyi çok iyi kurmalı. Ben her zaman majörlerden yana e, biraz daha e, sepet oluşturmaktan yanayım. Çünkü genelde kripto para yatırımcıları ülke geneline baktığımız zaman e, kripto traderlarının e, oranı orta uzun vadede düşünüp alanlardan daha e, az oluyor.
Hı hı.
Yani burada e, portföy oluştururken traderlara göre değil, e, biraz daha orta uzun vadecilere göre bir şey söylemem gerekirse e, yeni çıkacak olan e, kripto para birimleri üzmeyecek miktar olabilir ama diğer taraftan majörler ve diğer finansal enstrümanlara e, yatırım yapmakta, o portföyü bölmekte fayda görüyorum açıkçası.
Hı hı. Hı.
E, altcoin'lerin birden bu kadar e, çöküşe geçebiliyor olması ya da Bitcoin yatay seyrederken yükselebiliyor olması, yükseliş senaryosunda piyasanın zeminiyle alakalı. E, piyasa eğer o yükselişe hazırsa, biraz daha e, kriptolar adına risk daha azsa, e, açmazlar, belirsizlikler e, biraz daha rafa kalktıysa global ölçekte, o zaman e, altcoin rally'e başlayabiliyor.
Hı hı.
Zaten hacim biraz daha az olduğu için e, o biraz önce saydığım sebeplerden dolayı e, altcoin'ler başlı başına gidiyor ve Bitcoin biraz daha arkadan gelebiliyor.
Hı hı.
Ama bu durumlar e, bizim o boğa serüveninde gördüğümüz, artık Bitcoin'in dinlenme rotasına girdiği ve sıra altcoin'lerde dediğimiz altcoin'ler şu an bir rally'e başlayabilir. İşte dominansı artıyor, Bitcoin'in dominansı düşüyor ama piyasaya para giriyor dediğimiz dönemde olabilecek bir şey bu.
Hı hı.
Eğer e, ha, yani hacim yüksekse, Bitcoin'in dominansı düşüyorsa, altcoin'lerin dominansı yükseliyorsa o zaman evet altcoin'ler e, Bitcoin'i geçecek düzeyde bir artı yazabilir ama e, global ölçekte risk, belirsizlik vesaire bu durumlar devam ediyorsa ve kripto para birimlerinden bir çıkış olabilecek senaryo öngörülüyorsa o zaman tam tersi e, altcoin'lerden biraz daha belki kaçınmakta fayda var.
Hı.
Mayıs zor geçecek demiştik.
Değil mi?
E, gerçekten böyle e, artık hani düşüş eğrileri biraz daha keskinleşiyor ve kritik dirençler kırılmadığı müddetçe yatırımcı dikkatli olsun diyorum ben.
<laughs> Evet. Evet. Kesinlikle bunu hatırlıyorum Helin. Mayıs ayı zor geçecek. Bir önceki aylara bakıyoruz, otuz bin doları gördü heyecan, otuz beş bin dolar güzel yatırımcılar ceplerine umuyoruz ki koydu, kârı cebe yakıştırdılar.
Evet.
Peki şöyle iki üç dakikamız var ama ben sormak istiyorum. Şimdi genel şöyle popüler Altcoin'lerde de yine eşit miktarda bir ya, ürün yapacağız. Link, Matic, Unisol, e, Ave'ler var. Bunlar, bunların dışında ya da bunlar mıdır popüler, popülaritesi artan ya da tam tersi güvenilir altcoin'ler olarak? Yani bunları nasıl değerlendirmek lazım? Sen yüz doları şöyle bir bize beş parça yap altcoin'lerde, ne dersin? Hangi üründen?
E, tabii ağırlıklı olarak ben Bitcoin ve Ethereum diyeceğim yine ama sonraki süreçte onların dışında <laughs> onlardan sepette varsa o zaman biraz altcoin'lerden eklemek gerekirse.
Yok, onların dışında. Onlardan aldık koyduk sepete. <laughs> Evet. Hı hı.
E, Matic bir doların altına sarktıktan sonra biraz kan kaybetti ama yine de portföyde olması gereken bir e, kripto para birimi olarak görüyorum.
Hı hı. Hı.
Çünkü e, Matic'in yaptığı çalışmalar biraz daha farklı ve e, ilk beşe oynayabilecek düzeyde ilerlemeye çalışıyorlar. Diğer taraftan e, Cardano artık iyice kan kaybetti. E, belki Litecoin olabilir. Çünkü e, bir halving süreci var bu yıl e, ve dolayısıyla bugün mesela artı yazan kripto para birimleri arasında yer, al, yer alıyordu. E, diğer taraftan F T M e, diğerleri kadar belki uzun soluklu tutulmasa da belli periyotlarda alıp e, satılabilecek bir kripto para birimi olarak gözlemliyorum açıkçası.
Hı hı.
Pepe var ama çok fazla e, yükselişten sonra kar realizasyonlarını beklemek lazım. X R P'nin dava sürecine göre e, belki çözümlenebilirse ve beklendiği gibi çıkarsa X R P'nin hedef fiyatının da yukarıda olduğunu söylemem mümkün.
Hı hı. Kesinlikle. Yani genel şöyle baktığımızda, ben altcoin'lere baktığımda bir kere biz kriptoyu neden kullanıyoruz? Blok zincire neden girdik? Bunun farkında olup para birimlerini aslında kullanım hizmetlerimize göre de dağıtmak lazım. Mesela burada diyor ki işte Matic e, altyapısını geliştirmeye amaçlayan katman iki çözümü olarak bilinen bir protokol. Bir tarafta mesela Uni takas etmelerine olanak sağlıyor güvenli bir şekilde. Bunu da bulundurmak lazım. Yani eğer ki para değil mi dolaşmayı sağlıyorsak bunlara dikkat etmek lazım. Enerji verimli ve merkezi olmayan bir blok zincir platformu Sol. Bunlar e, gerçekten e, Ava mesela e, Aava'ya kredi ve borçlanma hizmeti sunuyor. Bunların hepsi kendi içinde, artık bunları öğrenmek gerekiyor. Kendi içinde farklı dinamiklere sahip, sadece yatırım değil, kullanım alanlarından dolayı da cüzdanda, hizmette tutulması gereken altcoin'ler var diye senin de özetini ben yapmış oldum.
Kesinlikle. Evet.
Çok teşekkür ediyorum Helin Çelik, değerli katkıların için, güzel çalışmalarını bize aktardın.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.